İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde işlem konusunu vereceğiz. İşlem dediğimiz kavram arkadaşlar normal hayatta da bizim kullandığımız mesela çarpma işlemi, toplama işlemi, çıkarma işlemi, bunlar bölme işlemi ya da bunların hepsi birer nedir? İşlemdir. Ama ve lakin bunlardan farklı olacak şekilde nedir? İşlemimizi farklı formatta verebilir. Aynı neydeki gibi? Fonksiyonlardaki gibi. Mesela bir fx fonksiyonu dediğimiz kavram. Mesela diyelim ki iki x artı üç. f üç dediğimiz kavram. X yerine kaç gelmiş? üç gelmiş. O zaman karşı tarafta da x yerine ne yazıyoruz? üç yazıyoruz. iki çarpı üç artı üç. Bu da dokuzdur. İşlemde de arkadaşlar aynı mantık vardır. Mesela biz doğal sayılarda nedir? Çarpma işlemini tanımlıyoruz. Doğal sayılarda çarpma işlemi nasıl tanımlanıyor? dokuz işlem yedi. dokuz kere yedi nedir? altmış üç. Bu da bir işlemdir. Bundan farklı olaraktan arkadaşlar mesela işlemleri biz kare, yıldız, üçgen farklı simgelerle ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Eğer aradaki işaret nokta ise bu zaten nedir? Doğal sayılardaki çarpma. Eğer toplama ise toplama. Onları zaten biliyoruz. Bunlara gelince arkadaşlar nedir? Bize bir işlem tanımlıyor. Diyelim ki A işlem B eşittir A kare artı A çarpı B artı B kare şeklinde bir işlem tanımladı. Bize dedi ki iki işlem üç nedir? iki işlem üç. Arkadaşlar aynı fonksiyonlarda olduğu gibi. Fonksiyonlarda ne yapıyorduk? X yerine ne gelmişse karşı tarafta da aynı şekilde X yerine yazıyorduk. Burada da aynı mantık arkadaşlar. A yerine ne gelmiş? iki gelmiş. B yerine ne gelmiş? üç gelmiş. Karşı tarafta ne yazmak zorundayım? A yerine iki, B yerine üç yazmak zorundayım. Bu zaten açık bir şekilde ortada. ikinin karesi artı iki çarpı üç artı üçün karesi. Yani burada A ve B yerine iki ve üç gelmiş ise karşı tarafta da aynı şekilde iki ve üç yazıyorum. Devam edecek olursam arkadaşlar bundan sonrası zaten nedir? dört işlem. ikinin karesi dört artı altı artı dokuz. Cevabım ne olur arkadaşlar? on dokuz diyebilirim. Daha farklı bir şekilde yazacak olursak arkadaşlar mesela yine aynı şekilde işlemimizi tanımlasın. B eşittir A artı A çarpı B artı B şeklinde tanımlanmış olsun arkadaşlar. Bu sefer bize şu şekilde bir ifade kullandığı zaman bir işlem beş işlem yedi. Yine biz ne demiştik arkadaşlar? Doğal sayılarda işlem yapılırken nedir? İlk önce parantez içi yapılır. Ondan sonra parantez dışındaki işlemler yapılıyordu. E arkadaşlar bu da bir işlem zaten. Aynı. Doğal sayılarda biz toplama, çarpma, çıkartma işlemi yapıyorduk. Burada ise sembolize edilmiş şekilde işlemler var. Ve mantık yine aynıdır. İlk önce parantez içi, yani bir işlem beş. Şunu yapalım arkadaşlar. Bir işlem beş. Arkadaşlar A yerine ne gelmiş? bir.
B yerine ne gelmiş? beş. O zaman karşı tarafta da A yerine bir, B yerine beş yazıyoruz. Bu kadar basit. bir artı bir çarpı beş artı beş ne yapar arkadaşlar? beş, beş de on, on bir. O zaman bu parantez içindeki işlem ne oldu? on bir. İşlem yedi haline geldi mi? Evet. Devam ediyorum. Bu sefer A yerine ne gelmiş arkadaşlar? on bir. B yerine ne gelmiş? yedi. O zaman karşı tarafta da yani işlemi nasıl tanımlamış ise orada da aynı ifadeleri ne yapmak zorundayım? Yazmak zorundayım. O zaman on bir artı on bir çarpı yedi artı yedi. Ne olur arkadaşlar? on bir artı yetmiş yedi artı yedi seksen sekiz, yedi daha doksan beş şeklinde ne yapabilirim? Bulabilirim. Eğer biz arkadaşlar farklı şekilde işlemle tanımlayabiliriz. Mesela ne gibi? bir bölü A işlem bir bölü B eşittir. Ne olsun arkadaşlar? A artı B şeklinde tanımlamış olsun. Bize desin ki arkadaşlar üç işlem beş eşittir nedir? Şimdi burada da gidip arkadaşlar yine işte A yerine üç gelmiş, B yerine beş gelmiş diyemezsiniz. Neden diyemezsiniz? A yerine ne yazayım ki burası üç olsun ya da B yerine ne yazayım ki burası beş olsun şeklinde düşünürsün. Yani o zaman A yerine ne yazarsanız bir bölü üç yazarsanız arkadaşlar ne olur? bir bölü bir bölü üç eşittir ne yapar? üç yapar. Yani şu ifade. A yerine, A yerine bir bölü üç yazın arkadaşlar. Ne oldu? bir bölü bir bölü üç. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. üç. Ha hocam bunu siz direkt görebildiniz ama biz nasıl göreceğiz şimdi? Bunu nasıl düşünürsünüz arkadaşlar? A yerine ne yazayım ki üç olsun. A yerine ne yazayım ki üç olsun. üç x eşittir bir, x eşittir bir bölü üç. Buradan da ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. O zaman A yerine ben bir bölü üç yazarsam üç olur. B yerine de bir bölü beş yazarsam ne olur? İşlemimde bir bölü beş yazın. bir bölü bir bölü beş. Ters çevirdim. beşi sağlar. O zaman nedir arkadaşlar? bir bölü üç artı bir bölü beş. Rasyonel sayılarda payda eşitledim. Ne oldu? sekiz bölü on beş şeklinde yazabiliriz. Ya da arkadaşlar soruyu değiştirelim. Mesela diyelim ki iki üzeri A işlem üç üzeri B A kare artı B kare şeklinde tanımlansın. Bize desin ki sekiz işlem dokuz ya da seksen bir eşittir nedir? Şimdi bu sefer götürüp A yerine sekiz, B yerine seksen bir mi yazacağız? Hayır arkadaşlar. Ben yine aynı mantıkla düşüneceğim. Yani A yerine ne yazarsam burası sekiz olur. A yerine üç yazın arkadaşlar. Nedir? iki üzeri üç, sekiz. B yerine ben dört yazarsam üç üzeri dört, seksen bir. Yani tek tek ne yapıyorum? Eşitlemiş oluyorum. O zaman ben A yerine üç, B yerine dört yazdığım zaman iki üzeri üç, sekiz işlem üç üzeri dört, seksen bir. Burada ben A yerine üç, B yerine dört yazdığım için karşı tarafta ne yapmak zorundayım? Aynı şekilde A yerine üç, üçün karesi, dördün karesi, dokuz artı on altı, yirmi beş şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim arkadaşlar. Karşımıza hangi tür işlem gelirse gelsin arkadaşlar nedir? Bu şekilde yorumlarsınız. Bazen direkt bu şekilde işlemleri vermeyebilir. Parçalı fonksiyon şeklinde verebilir arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? O zaman da yine aynı mantık var arkadaşlar. Ona göre bir örnek verelim. Mesela parçalı fonksiyon şeklinde. Parçalı fonksiyon dediğimiz nedir? Bir işlem tanımlıyor bize. A işlem B eşittir. Diyor ki A ve B tek ise nedir? A artı ya da şöyle yapalım. iki A artı dört B şeklinde. A B çift ise ya da A çarpı B tek ise A çarpı B çift ise nedir? üç A artı dokuz B şeklinde nedir? Bir parçalı fonksiyon şeklinde tanımlansın arkadaşlar. Bize mesela diyelim ki iki, üç, bir, beş şeklinde bir soru sorulsun arkadaşlar. İlk önce neyi yapacağım? Bunu yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra bunu, sonra ikisini ne yapacağım? Birleştireceğim. Bakalım arkadaşlar hangi gruba göre, bakın iki işlem üç, bakın iki işlem üç. A yerine kaç gelmiş? iki. B yerine kaç gelmiş? üç gelmiş. Hangi gruba giriyor? Şimdi bunu kullanacağım, bunu kullanacağım. Ne diyor? A ile B'nin çarpımı tek ise diyor bunu kullanacaksın. A ile B'nin çarpımı çift ise diyor bunu kullanacaksın. Bakın arkadaşlar iki kere üç nedir? altıdır. altı bir çift sayı değil midir? Evet. O zaman neyi kullanmak zorundasın? Bunu kullanmak zorundasın. Yani bu parçalı fonksiyon şunu demek istiyor arkadaşlar. A işlem B eşittir iki A artı dört B A çarpı B tek ise A işlem B eşittir üç A artı dokuz B A çarpı B çift ise.
Bakın bunu demek istiyor. üç tane de olabilir, dört tane de olsun, beş tane de olsun. Sonuç nedir? Fark etmez. Yorumlamamız aynı şekilde olur. iki kere üç altı olduğu için altı nedir? Çifttir. O zaman ne olacak? iki işlem üç. Bakın iki kere üç altı çift olduğu için bunu kullanacağım. üç çarpı iki dokuz çarpı üç. Çünkü nedir? A yerine iki, B yerine üç gelmiş. Bu da ne yapar arkadaşlar? altı artı dokuz kere üç yirmi yedi. Toplarsam ne yapar? otuz üç. O zaman buranın cevabı kaç? otuz üç. Sonra buraya bakıyorum arkadaşlar. bir işlem beş. Bu nedir arkadaşlar? Hangisini kullanacağım? bir kere beş, beş. bir kere beş, beş. Tek mi çift mi? E tabii ki bir kere beş, beş. Yani beş tek bir sayıdır. O zaman hangi fonksiyonu kullanmak zorundayım? Tek ise dediğimiz yani şu kavramı. O zaman bir işlem beş neyi verir arkadaşlar bana? iki çarpı bir artı dört çarpı beş. Neden? Çünkü A yerine kaç gelmiş? bir, B yerine beş. Aynı zamanda karşı tarafta da aynısını yazmak zorundayım. O zaman ne oldu arkadaşlar? iki kere bir iki artı yirmi. Cevabım nedir? yirmi iki. Bunu da yaptım. yirmi iki. Yani arkadaşlar bizim doğal sayılardaki işlemlerdeki mantık burada da geçerlidir. Yani çünkü biz ne dedik? Doğal sayılarda işlem yapılırken ilk önce parantez içi, ondan sonra üs alma, ondan sonra nedir? Toplama çıkarma falan, ondan sonra çarpma, bölme, ondan sonra toplama çıkarmaydı. Orada dört işlem olaraktan toplama, çıkarma, çarpma, bölme tanımlanıyordu. E burada da sadece şekil olaraktan değişiyor arkadaşlar. Nedir? Üçgen, kare ya da yıldız şeklinde ifadeler kullanılıyor. Ne yaptık? İlk önce parantez içini yaptık. Devam ediyorum. Ne oldu? otuz üç işlem yirmi iki. Bu hangisinden gelecek arkadaşlar? otuz üçten yirmi ikiyi çarparsan bir çift sayı yapmaz mı? Çünkü bir çarpmada bir tane çift olması yetiyor. Sonucu ne yapar? Her daim çift yapar. O zaman nedir? A çarpı B çift. Yani şu kısma mı giriyor? O zaman bu ne olur arkadaşlar? üç çarpı otuz üç artı dokuz çarpı yirmi iki şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Bu da ne olur arkadaşlar? doksan dokuz artı on sekizin sekiz elde var bir. on sekiz bir elde var on dokuz. yüz doksan sekiz, yüz daha iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan yedi şeklinde ne yapabiliriz? Cevabımızı bulabiliriz. Yani parçalı fonksiyon şeklinde olsun ya da değişik şekilde, değişik formatlarda fonksiyon olsun. Bu ne yapmaz? Bizim işlemimizi değiştirmez. Yapılış